You probably think that you are better now, better now. You only say that 'cause I'm not around, not around. You know I never meant to let
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Pamuk ile Tekir adlı kitabı okuyacağım. Umarım beğenirsiniz. Hadi videomuza geçelim. Bir varmış bir yokmuş. Hayvanlar kasabasında Pamuk ile Tekir adında iki kedicik yaşarmış. Pamuk ile Tekir birlikte küçücük bir evde oturuyorlarmış. Pamuk çok düzenli bir kediymiş. Eşyalarını hep çekmecelere, dolaplara yerleştirirmiş. Tekir ise çok dağınıkmış. Eşyalarını düzenlemez, oraya buraya atarmış. Üstelik bu halinden çok memnunmuş. Arkadaşı onu ne zaman uyarsa, ben eşyalarımın gözümün önünde olmasını istiyorum. Çekmecelerde, dolaplarda aramakla uğraşamam, diyormuş. Pamuk Tilki Naf Naf Bey'in evinde bahçıvan olarak çalışıyormuş. Tekir ise kasaba yöneticisi Horoz Hoşibik'in köşkünde garsonluk yapıyormuş. O gün Hoşibik büyük bir davet veriyormuş. Köşke önemli misafirler gelecekmiş. Bu yüzden Tekir işe her zamankinden erken gitmeliymiş. Hızlıca hazırlanmış. En şık kıyafetini giymiş ve gecikmeden köşke varmış. Aşçılar, garsonlar mutfakta son hazırlıklarını yapıyorlarmış. Tekir'i görünce ona tuhaf tuhaf bakıp gülüşmüşler. Tekir niye böyle davrandıklarını anlamamış. Tezgahtan meyve suyu tepsisini almış. Misafirlere sunmak üzere salona gitmiş. Salondakiler de Tekir'e şaşkın şaşkın bakmışlar. Birbirine Tekir'i gösterip aralarında fısıldaşmışlar. Tekir olanlara hiçbir anlam veremiyormuş. Tam mutfağa dönecekken horoz Hoşibik'le göz göze gelmiş. Hoşibik ona kızgın kızgın bakıp, "Tekir, sen mutfakta kal, servisi başkası yapsın," demiş. Tekir utançtan kıpkırmızı olmuş. Hemen salondan ayrılmış. Kimsenin olmadığı bir odaya gitmiş. Aynanın karşısına geçip kendini incelemeye başlamış. Eli yüzü temiz görünüyormuş. Ceketiyle gömleği gayet uyumluymuş. Pantolonu da düzgünmüş. Niye herkes bana tuhafmışım gibi davranıyor peki? Derken gözleri ayaklarına takılmış. Olamaz, ayakkabı yerine terlikle gelmişim. Üstelik birbirinden farklı terlikler ve çok kirliler, diye bağırmış. Çabucak eve gidip yeni aldığım ayakkabılarımı giymeliyim.
Kimseye söylemeden aceleyle köşkten ayrılmış. Odasına girer girmez ayağındaki terlikleri bir köşeye fırlatmış. Sonra ayakkabılarını aramaya koyulmuş fakat etraf çok dağınıkmış. Odanın her yanı oraya buraya atılmış rengarenk çorap tekleriyle doluymuş. Bir gömlek kolu çekmeceden sarkıyormuş. Pantolonun teki dolaptan dışarı çıkmış. Yerde sürünüyormuş. Halının ortasında bir sürü boş poşet ve kutu varmış. Tekir sinirli sinirli eşyalarını bir o tarafa bir bu tarafa atmış. Bir o dolaba bir bu dolaba bakmış. Çekmecelerin içlerini tek tek boşaltmış. Yok yok yok. Bir türlü ayakkabılarını bulamamış. Terden sırılsıklam olmuş. Ceketini çıkarıp yere savurmuş. Tekrar aramaya koyulmuş. Bu sırada Pamuk elinde bir buket çiçekle çıka gelmiş. Tekir'i evde görünce şaşırmış. "Ne oldu? Bugün neden bu kadar erken döndün?" diye sormuş. Tekir üzgün bir şekilde, "Bugün herkese rezil oldum," demiş ve başına gelenleri bir bir anlatmış. "Ayakkabılarımı bulup hemen işe dönmeliyim. Lütfen bana yardım et," demiş. Pamuk, "Bu dağınıklıkta bulmak imkansız," diyerek başını sallamış. "Önce etrafı düzenlemeliyiz ki onları bulabilelim." Tekir bütün odayı düzenlemek çok uzun sürer diyerek itiraz etmiş. Pamuk, "Ama başka çaremiz yok," demiş. İki arkadaş odayı düzenlemeye başlamışlar. Pamuk dolabın kapağını açar açmaz bir paket mercimek yere düşmüş. Pamuk hayretle, "Bu mercimek burada ne arıyor?" demiş. Tekir, "Ah, onu orada mı unutmuşum? Birkaç gün önce mercimek çorbası yapmak için satın almıştım," diye söylenmiş. Pamuk çekmeceyi açmış. Şaşkın şaşkın sormuş. "Peki bu tavanın burada işi ne?" Tekir, "Geçen gün canım omlet çekmişti, onun için almıştım," diye cevap vermiş. "Ama burada unutmuşum. Yumurtalar da diğer çekmecededir herhalde." Birden haykırmış. "Gözlüğüm, gözlüğüm, onu en sonunda buldum." Pamuk, "Bak bu da saatin," demiş. Tekir'in çok önceden kaybettiği eşyaları birer birer bulmuşlar. Odada her şey yerine yerleştirilmiş, düzenlenmiş. Fakat ayakkabılar hala ortada yokmuş. Tekir üzgün bir şekilde, "Bugün işe gidemedim. Üstelik yeni aldığım ayakkabılarımı da bulamadık," diyerek dudağını bükmüş.
Pamuk, üzülme, yarın Bay Hoşibik'le konuşuruz, demiş. Özür dilersen seni affeder. Akşam oldu. Hem yorulduk hem acıktık. Hadi yemeğimizi yiyelim. Sonra ayakkabını aramaya devam ederiz. Böyle söyledikten sonra mutfağa gitmiş. Yemek yapmak için raftan bir tencere almış. Şaşkınlıkla kendi kendine konuşmuş. Bu tencere ne kadar da ağır. Kapağını açınca gördüğüne inanamamış. Tekir, Tekir, gel buraya, diye seslenmiş. Tekir, yerimden kalkacak halim kalmadı, diye karşılık vermiş. Pamuk tencereyi Tekir'in yanına götürüp önüne koymuş. Tekir yerinden fırlamış ve ayakkabılarım, ayakkabılarım, tencerenin içindeler, diye bağırmış. Acaba bunları niçin buraya koymuşum? Pamuk, bunu sana sormalı, demiş. Tekir, bilmiyorum, gerçekten çok utanç verici, diyerek başını öne eğmiş. Arkadaşım, dağınıklıktan vazgeçmelisin, demiş Pamuk. Yoksa başına utanacağın daha pek çok olay gelebilir. Tekir, çok doğru söylüyorsun, diyerek gülümsemiş. Bugün çektiğim sıkıntıyı hiçbir zaman unutamam. Daha sonra ayakkabılarını ayakkabılığa yerleştirmiş. Tencereyi de bir güzel yıkamış. Pamuk da akşam yemeğini hazırlamaya girişmiş. O günden sonra Tekir düzenli, düzenli bir kedi olmuş. İki arkadaş derli toplu küçücük evlerinde mutlu mutlu yaşamışlar. Evet arkadaşlar, videom burada bitti. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın, sağlıklı kalın.